Arkadaşlar selamünaleyküm. Kuşum kuruma hastalığı, yani diğer adıyla kursak mantarına yakalandı. Ee, videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şu anda e, gözleri kapalı, halsiz, keyifsiz, yemiyor, içmiyor. Bugün öğlen size tedavi nasıl yapılır bir video çekmiştim. Ama e, elimde Augmentin yoktu. Onun yerine e, çocuk şurubu vermiştim, antibiyotik. Bugün acile gittim. Kendime e, Augmentin yazdırdım. Antibiyotik, binlik. E, asıl tedavi ben Augmentin'le yapıyorum. Augmentin'imizi temin ettik. Aradan yaklaşık olarak şurubu verdikten sonra bir yedi sekiz saatlik bir süreç geçti. Şimdi e, asıl tedaviye başlayacağız. Lütfen videomu sonuna kadar dinleyin. Anlatacağım her kelime, her cümle çok önemli. Şimdi ben size kursak mantarı neden olur, nelerden olabilir, ee, onu söyleyeyim. Kursak mantarı e, diğer kuşlardan geçmiş olabilir. Bayat yemden olabilir. Darbe, yani kendini çarpmaya bağlı olarak da olabiliyor ama o biraz zor bir ihtimal ama nedenler arasında var. Sürekli elde avuçta tutmaktan stres kaynaklı da olabiliyor. Ben ona da ihtimal vermiyorum. Büyük bir ihtimal benim bu kuşum bayat yemden kursak mantarı olmuş olabilir. Veya diğer sarı kuşum daha önce kursak mantarı geçirmişti. Bayağı uzun bir süre ayrı tuttum. Sarı kuşumu da bunlarla ben tedavi ettim, iyileştirdim. Hatta ölür demiştim, yaşamaz demiştim. Çok kötüydü. Büyük bir ihtimal sarı kuştan da geçmiş olabilir. Sarı kuş taşıyıcı pozisyonuna düşmüş olabilir. Ondan da geçmiş olabilir. Çünkü iki üç gün önce ikisini bir araya getirip bir video çekmiştim size. Kuşum ondan sonra rahatsızlandı. Zaten görüyorsunuz kuş sürekli uyuma modunda, gözler kapalı, yemiyor, içmiyor. Neyse, hemen neler yapacağız onları anlatayım ben size. Öncelikle kursak mantarının belirtileri nelerdir? Onlardan bahsedeyim kısa, net, anlaşılır şekilde. Kuşunuzun enerjisi, neşesi düşmüşse, Kuşunuz kafesinde veya dışarıda tüylerini kabartmış şekilde duruyorsa ve sürekli ağız yani gaga açma hareketleri yapıyorsa, yemeden içmeden kesilmişse bu kursak mantarının yüzde doksan dokuz başlangıcıdır. Kursak mantarı ilerlediğinde, orta dereceye geldiğinde kuş kusmaya başlar. Ağız hareketleri devam eder. Ağzını böyle açar, kapatır, böyle esner tarzı. Açar, kapatır, kusmaya başlar. Kusmadan bir gün sonra e, maalesef ki kuşunuzun ağzından, burnundan salya, böyle affedersiniz sümük tarzı sıvı gelmeye başlar. Artık son evreye gelindiğinde ise e, zayıflıktan kuşun göğüs kafesi, böyle göğüs kemiği çıkar. Yani kuş zayıflar. Eti, kas dokusu komple kaybolur. Tamamıyla bir kemik yığınına dönüşür. Ben sarı kuşumu e, göğüs kafesi çıktığında fark edebildim. Acemilik vardı, bilmiyordum. Açıkçası pek önemsemedim. Göğüs kafesi çıktığında sarı kuşum Sinan'ı e, Augmentin, sirke, vitaminle iyileştirdim. dört günde kuşu topladım. Ve artık son evrelerde e, kuşun ağzından, burnundan salya tarzı, böyle sümük tarzı bir sıvı gelir. Sıvıyla beraber e, yediği yemi, yani yemden kesilmiştir ama iki tane üç tane yemeye çalışır yemi. Yediği yemi olduğu gibi yuttuğu haliyle sindiremeden dışarı çıkartır. E, o son aşamasıdır. E, işte belirtileri bunlardır. Şimdi ne yapacağız? Öncelikli olarak e, kursak mantarı olmuş kuşunuzun kafes temizliğine dikkat ediyorsunuz. Kafesinin zeminini her gün temizliyorsunuz. Suluğunu her gün temizliyorsunuz. Yemliğini her gün temizliyorsunuz. Tellerini, bastığı ayaklık çubuklarını, her şeyi günlük sirkeli su, bez, artık nasıl yapacaksanız siliyorsunuz sirkeli suyla. Öncelikli olarak ilk tedavimiz hijyen. İkinci tedavimiz, yani önemli bir konu bu, tedavi değil. Evde başka muhabbet kuşu varsa, ki büyük bir ihtimal ona da geçmiştir, ondan ayırın. Tek muhabbet kuşunuz varsa sıkıntı yok. İlk olarak insanların kullandığı Augmentin binlik. Makasla bir pirinç tanesi büyüklüğünde kesin. Makasla bir pirinç büyüklüğü tanesinde kesin. İçine iki ya da üç kay-, çay kaşığı su ilave edin ve suda ayran kıvamına gelene kadar ezin arkadaşlar bunu. İlk ilacımız bu. İkinci ilacımız yüzde elli yüzde elli olmak üzere elma sirkesi ve su karışım yapıyorsunuz. Ben buna ortalama bir yemek kaşığı su, bir yemek kaşığı da elma sirkesi ilave ettim. Tabii kullanacağım çok düşük bir miktar. Ondan sonra bunları dökeceğim. Augmentin'de olmak üzere. Ve, e, kuşunuz beslenemediğinden vitamin kaybına uğrayacaktır. Veterinerden kuşlar için vitamin damlası alın. Günde üç damla kullanacaksınız. Tabii ilaç ilaç yani marka marka değişiyor. Benim aldığım marka günde üç damla. Şimdi arkadaşlar bu su bardağı, bunda enjektör temizliğini, e, yapmak için, kullanmak için getirdim. Öncelikli olarak bakın, e, evin içi çok sıcak değil, e, serin. Bakın kuştaki hareketleri de görüyorsunuz. Ağız açıyor, kanat açıyor. Kuşun ateşi var şu anda. Ateşle belirtiler arasında. Öncelikli olarak arkadaşlar enjektör ile bakın, e, ne kadar vereceksiniz. Şu çizgiler vardır en dipten. bir, iki, üç, dört, beş diye gider. Şu sıfır beş milim vardır. sıfır beş milimin altındaki bir, iki, üçüncü çizgiye kadar çekiyorsunuz hepsinden. Augmentini, e, sirkeli suyu. Hepsinden sıfır üç milim çekiyorsunuz. Kuşa bununla vereceksiniz. Fazla değil. Fazlası tehlikeli. Çok tehlikeli. Şimdi augmentinimizi çekiyoruz. Daha sıfır dört oldu. üç milim yapalım. Evet. İşte üç çizgi çektik. sıfır üç milim. Ya bu çok düşük bir doz. Bunu kuşu elimize alıp ağzına sıkacağız. Zaten, e, kuş bunun hepsini yutmayacak. sıfır üç milimi sıfır bir milimini yutacak. sıfır iki milimi akacak gidecek ağzından. O yüzden sıfır üç milim diyorum. Augmentin işimiz böyle. Bunu şöyle koyalım. Bunda işimiz kalmadı. Hem tedavimizi yapıyoruz. Kuşumuzu kafesten çıkartalım. Gel oğlum. Tamam.
Kuşu avucunuzda şöyle tutun arkadaşlar. Kuş ağzını açınca o anda bakın açtı. Sıkın ağzına. Hiçbir şey olmaz. Gördüğünüz gibi yuttu. Yarısı dışarı gitti. Yarısı ağzından içeri gitti. Augmentinimizi verdik. Kuşu yerine bırakalım. Ağzını temizliyor. Aradan bir üç dakika, dört dakika, beş dakika geçsin. Ben de o sırada videoyu durdurayım. üç dakika, dört dakika geçmesi önemli. Neden önemli? İkinci aşamada sirkeyi vereceğiz. Ee, sirkeyle e, ağzında karışmasın. Çok kötü bir tadı olmasın. Etkili olsun. beş dakika bekleyin bunu verdikten sonra. Ben videoyu durduruyorum. beş dakika sonra bir daha açacağım videoyu. Bakın e, ortalama üç dakika geçti. Kuşun hareketlerini görün diye açtım. Sesleri görüyorsunuz değil mi? Bakın ağız açma hareketleri yapıyor. Evet arkadaşlar, beş dakika geçti. Kuşumuz halen de ağzını temizleme aşamasında. Bunu da en son Augmentin vermiştik. Bunu bardakta temizleyelim içini. Enjektörümüzün içini temizledik. Şimdi biraz önce Augmentin'de olduğu gibi sıfır virgül üç milim sirke su karışımı yüzde elli yüzde elli onu çekeceğiz. Evet, sıfır virgül üç milim çektim. Bunu da kuşumuza vereceğiz. O arada videoyu durdurup ben kuşu elime aldım. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Kuşu yine böyle tutuyoruz. Kafasını oynatabilir. Şöyle kafanızı, kafasını tatlıca şöyle tutun. Yine enjektörü ağzına yaklaştırın. Enjektörü ısıracaktır büyük ihtimal. Isırdı bakın. Sıkın. Bu birazcık yakacaktır. Sirkeli suyu da verdik ağzına. Yine kuşumuzu yerine bırakalım. O arada yine enjektörümüzü temizleyelim. Sirkeyi arındıralım, arındıralım. Sirkeli suyla da işimiz kalmadı.
Şimdi vitamini vereceğiz. Bu vitamini isterseniz enjektörle çekebiliyorsanız şu ucu şöyle. Şöyle. İsterseniz enjektörle çekebiliyorsanız böyle çekin. İsterseniz bir tane çay tabağına damlatın ama çay tabağında çok ziyan olabilir. Yani çay tabağından enjektörle üç damla çekmeniz lazım. Günde üç damla vereceksiniz bundan. Augmentinle e, sirkeli suyu on iki saatte bir. Bunu günde üç damla. E, vitamin vermemizin sebebi e, kuş yemeden içmeden kesildiği için vücut direnci yüksek kalsın. Sebebi o. Şimdi ben müsaadenizle yine videoyu don-, e, donduracağım. Özür dilerim. Videoyu donduracağım. Enjektöre bundan üç damla çekeceğim. Bunu da üç damla vermek zor olacak. Yarısı dışarı gidecek ama yavaş yavaş vermeye deneyeceğim. En azından ağzının içine girsin. Müsaadenizle videoyu donduruyorum. üç damla çekmem lazım. üç damla kadar çektim. Yarısı hava boşluğu oldu tabi. O önemli değil. Şimdi kuşumuzu kafesten çıkartalım. Bunu da ağzına yavaş yavaş sıkalım. Arkadaşlar kuşumuzu çıkarttık. Dur oğlum. Dur. Bunu yani hızlı sıkmayın. Yavaş yavaş böyle yavaş yavaş içer pozisyonda böyle hani bebek emzirir gibi öyle söyleyeyim. Bakın içsin bırakın. İçsin bırakın. Ağzına hani değilse yeter. Bakın içiyor. Bu e, kuş vitaminden düştüğü için bunu veriyorum. Vücut direnci yüksek olsun. Bunu da içirdik Allah'ın izniyle. İşte arkadaşlar e, tedavi böyle. Unutmayın, e, on iki saatte bir antibiyotikle sirkeye veriyoruz. Günde üç damla da markasına göre değişir bilmiyorum. Bunda günde üç damla diyor. Onu veriyoruz. Onun haricinde <coughs> kuş, kuşumuzun kendi durumu nasıl bilmiyorum ama ben buna masa üstünden yem yedirmeye çalışacağım. Günde bir tane de yem yese, iki tane de yem yese bu bizim için iyi bir şeydir. Tedavi böyle kısaca arkadaşlar. Ben umutluyum. İnşallah bu kuşumuzu yüzde doksan ben iyileştireceğim. Çoğu kuş kursak mantarından yani kuruma hastalığından ölüyor. Daha önce Sinan'ı kurtarmıştım. Şimdi bunu kurtaracağım Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.